Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler.
Bir dakika lan.
Çıtır çıtır ha.
Oğlan doğacak mı? Sussana ya, ne yapıyorsun?
Ama duyarsa duysun. Ne yapacak, karakola gidip bu kızlar beni taciz etti diye şikayet edecek hali yok ya. Hem öyle olsa bile <laughs> biz Sezuş'un son kasetindeki ilk şarkıyı mırıldanıyorduk deriz. Anlayalım artık o pusta. Sen bizim başımıza bela mısın?
Sus be!
Kanırt!
Oha be! Kanırt diye de bir şarkı sözü yoktur herhalde artık.
Dur bakalım. Sezuş menopoza girene kadar bu gibi kızışmış birkaç tane daha şarkı sözü bulur herhalde. O zamana kadar da ben kendi bulduklarımla idare edeceğim artık. <laughs> Umurumda değil vallahi. <laughs> Ölümün böyle bir hadiseden olsun kızım. <laughs> Koca için yatır yatır dolaşıp adaklar adarken yatır kız olacağım ama oğlan peşinde koşarken babama kesip kıtır kız olurum daha iyi. Hadi kızım durma. Sen de birazcık aktif ol ha.
Aa, kız abim babam ay kırıttırmasana insanı be.
Ay vallahi olmaz.
Aa, bırak.
Aa, en azından bana bir vokal yap.
Ne vokali kız? <laughs> Bir de koro halinde mi bulaşacağız oğlanlara? <laughs> Bence namusunu korumak için kaçar çocuklar. <laughs> Düşünsene kız. <laughs> Yurttan sesler, azgın karılar korosu katmış önüne bir herif kovalıyor. <laughs> Ay.
Wow. Sıdıka kızım bak, kedi gibi yerlerde sürtünüyorum.
Lan duvarlara sürtünme bari ya, Allah Allah. Kızım kalksana yerden, bir gören olacak. Bize belediyenin azgın kedi itlaf kuvvetlerine şikayet edecekler. Zehir edeceksin bizi.
Aman hadi bir yerden vizyonu da tırsak karı.
Ya.
Dedik ya bunlar şarkı sözü. Diyelim bu sözlere klip çekilecek. Nasıl olacak sen diyorsun. İşte aynen böyle.
Ya kalksana yerden be.
Ya sen çekilsene bir saniye oradan. Bir de Hülya Avşar'dan bir popo figürü çekeyim. Kalkacağım.
Bak burnuma taze alçı kokusu geliyor.
Ne alçısı kız?
Babam yine enseleneceğiz. Böyle her tarafımız kırıklar içinde. Böyle alçılara bulanmış diye döt oynatma figürü. Aylarca kemikler kaynasın diye tek bir tarafımızı bile oynatamayacağız.
Benim hiçbir tarafım oynamasa bile bir yanım her duruma müsait.
Kızım otur. Allah Allah. Sen böyle şarkı sözlerine gelemiyorsun Elifsu. Ya nasıl desem bir tuhaf oluyorsun. Şu an var ya bizim şu salak kenarın bir nevi dişi olanız.
Ay beni o salağa benzetme Allah aşkına Sıdıka.
Bak kızım, bu şarkı sözleri eğlencelik olsun diye yazılıyor. Hakikat böyle bir şey değil.
Yapma ya.
11 yaşındaki oğlan çocukları köy meydanında 15 yaşındaki ablalarını vururken, Kumkapı'da lafla taciz yüzünden bıçaklanmalar olurken, senin çıtırlığın şarkı sözleriyle parlak dergi kağıtlarından başka nereye düşüyor şu hayatta? Ha? Kenar mahalle madonnası diye bir şey var mı yani? He?
Kıpırdama kız. Duvarda sürünürken lenslerimi düşürdüm.
Ha?
Sakın oynama yerimden, üstüne basarsın. Huysuz karı ya, huysuz karı. Şurada 2 dakika gönlümüzce dışarı çıkıp çıtır kızlık yapalım dedik. Bir araba laf söyledin ya.
Seni lapacı, seni yıkamacı, yağlamacı. Ve Sıdıka, biz de biliyoruz senin kadar hayatı ama her şey değişiyor kızım artık.
Ara işte.
Yani New Age kuşağı tabuları yıkıyor. Ergenler ortaokulda cinsellikle tanışıyor artık. Her şey değişiyor. Çocuğa iki laf ettim bize doğru geliyor. İşte gayet normal, medeni bir şey. Hepimizin hormonları var. Fakat benim lenslerim yok. Pek göremiyorum. Olsun. Hay aksi çocuk da yaklaşıyor, görüyor musun sen?
Elif hadi çabuk gidelim.
Ay manyaksın kızım Sıdıka sen. İnsan kendini yaşamaktan nereye kadar kaçabilir ki? Ah geldiniz demek. Ben de şimdi arkadaşım Sıdıka'ya bazı şeyleri açtığımızı anlatıyordum. Ah, neyse boş verin, tanışalım. Merhaba. Ben Elifsu.
Öyle mi? Elimde kalacaksın kız. Elin heriflerine yıkamacı yağlamacı çekmek ha? Bittin kızım sen, bittin. Al sana sopalamacı. Al sana kemikleri kırmacı.
O kadar kaçalım kaçalım dedim. Lensiz kör gözlerinle göremedin tabii abini. Abi terörüne karşı verilmiş sadakan varmış ha. <laughs> Üzülme artık ama. Alçıların alınsın, gene çıkarız sokağa dolaşmaya. Dedim sana, çıtır kızlar şarkılarda. Boş yere Sezoş'un gazına geldin. Biz Ünziyelerin semtinde oturuyoruz kızım. Hani vardı ya Sezoş'un şarkısı. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor. Dayaktan ustanalı hiçbir şey sormuyor. Ya diğer şarkı sözlerini başka semtlerde oturan kızlara bilmem ama bize aç tavuklara dar ambarı düşleri düşer.